Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte video çekeceğiz. İşte kuzenimin em, aldığı yeni zırh. Em, sen tutar mısın Müge? Hemen al. E, sen benim yerime geç. Tamam arkadaşlar. Ben işte sizinle birlikte oynatayım bunları. Em, geliyoruz arkadaşlar. Alma yerini göstereceğim ilk. Bu iyi kayıyor. Yani iyi bir kayma şekli var.
Hı hı.
Em, neredeydi o?
E, şeyleri göster. Kuzey, şunları göster.
Ne?
Şu.
Ha. Bu işte yürüyebiliyorsunuz ve kayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de alma yerine gelince heh, buradan alıyorsunuz. Aslında buradan değildi. Bu yıldızlı olan yere çok dikkat edin. Bunlar değil, ilk başta olacak. Azıcık geçiyorsunuz, geçiyorsunuz, geçiyorsunuz. Burada çıkıyor. Ve arkadaşlar şunu unutmayın ki e, çok az kaldı süresi. Bakın üç saat kırk dakika. Bir de kalıcı. E, her zaman kalıcı.
Evet. Süresi yok gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bunu da oyun, oyun oynatmanın yollarını göstereceğiz.
Hı hı.
Hemen size bir işaret.
Hmm.